İnkur mahallemizde Aralık ayı sonu itibariyle küçük hareketlerle başlayan sahadaki kayma ciddi anlamlara ulaşmış durumda. AFAD İl Müdürümüzün olaya müdahalesi neticesinde, oradaki teknik elemanlarla yapılan çalışma neticesinde oradaki toprak kaymasının ciddiyet arz etmesinden dolayı Sayın Kaymakamımızla birlikte ve bizler de sahada incelememizi yaparak oradaki toplamda 18 konut var burada. Bu 18 konuttaki 10 aile şu anda mevcut oturmakta. Diğerleri şehir merkezinde kış münasebetiyle merkezde oturmaktadır. 10 ailenin de hızlı bir şekilde belli evlere yerleştirmek üzere onlarla istişaresi bugün itibariyle yapılarak devletimiz tarafından, hükümetimiz tarafından AFAD İl Müdürümüzün yaptığı raporlama neticesinde kira yardımları başlatılacak ve akabinde de yer tespiti yapılır yapılmaz gene onların konutlarına kavuşması ve sağlam bir yuvaya kavuşmaları için çalışmaları yürütmek üzere faaliyetlerimiz devam etmektedir. Şu an itibariyle Allah'a şükürler olsun, böyle önemli bir sağlık açısından insanımıza herhangi bir sıkıntı oluşturacak bir durum olmadığından dolayı mutluyuz. Ama tabii ki keşke orada toprak kaymaları neticesinde ailelerinde, yuvalarında yıllardır verdikleri emekler ziyan olmadan devam etselerdi ama orada bir afat var. O afat üzerine biz de devlet olarak, hükümet olarak ve yerel yönetim olarak onların yanında olmaya, gene sıcak yuvalarında hayatlarını sürdürmeleri için elimizden gelen gayreti gösterdiğimizi belirtmek istiyorum. Şu anda durum kontrolümüz altında. Hep birlikte kaymakamımızla, AFAD İl Müdürümüzle, valiliğimizde başta olmak üzere yerel yönetim olarak bizler de olaya müdahale etmiş durumdayız. Gereğini yapmaktayız.